Бұл ойын сауық немесе би кеші деп ойлап қалсаңыз, олай емес.
Bu sandığınız gibi bir disco ya da pop partisi değil. Bu bir senfoni orkestrası konseri. Evet, klasik müzik tutkunları. Kazakistan'ın en sevilen orkestralarından biri sahneye çıktığında gerçek duygularını tam da bu şekilde ifade ediyor.
Таңғажайып сезімге бөленетіні хақ.
Исполним песню «Жизнь была бы сказкой». Алматинская группа GCS. Наверняка вы ее знаете. Подпеваем вместе со мной, друзья. Спасибо, что пришли. С гор бежит вода дробится, через много-много стран, облака плывут и птицы, ждет их океан.
Шығармашылық
Klasik müzik hayranları dediğimiz zaman aklımıza ilk gelecek entelektüeller, müzik eğitimi almış insanlar, eski neslin temsilcileri gibi kalıplaşmış kelimeler olacağı kesindir. Her ne kadar klasik dinleyicilerin çoğunluğu modern, her yaştan aktif insanlar olsa bile onlar müziği seviyorlar, bu kadar. Bu yaylı, üflemeli, vurmalı çalgılar başyapıtı acı tatlı seslerle tatlandırıldığında ve kelimenin tam anlamıyla bir tutam samimi duygu eklendiğinde o tadı aktarmak imkansız hale gelir. Tek bir çıkış yolu kalacaktır. Bu onu kendiniz deneyip hissetmenizdir.
сезіну қажет.
Для чего вообще существует музыка? Для того, чтобы, ну, во всяком случае, мы четко знаем, что наша цель – это дарить радость, пробуждать людей, может быть, каким-то более высоким идеалом в жизни своей и так далее.
Sizce müzik neden var? Amacı nedir? Müziğin amacı insanlara neşe vermek, onların hayatlarındaki bazı yüksek idealleri uyandırmaktır ve günümüzdeki bizimle aynı fikirleri paylaştığını düşündüğüm pek çok benzer projeler vardır. Ama herkesin yaklaşımı farklıdır. Peki bizi diğerlerinden farklı yapan nedir? Her zaman canlı performans sergilememizdir. Herhangi bir ses, playbackler kaydetmeksizin her zaman canlı performans sergiliyoruz ve performansımızda bestecinin yazdığı ve bestelediği şeyin gerçekliğini aktarmak için samimiyeti yakalamaya çalışıyoruz.
Писал, сочинял. Мы вдумываемся в каждое слово.
И знаете, вот играя каждое произведение, вот, допустим, в концерте 15 произведений, можно сказать, что мы, если говорят, что проживать жизнь, да, то мы проживаем жизнь 15, потому что в каждой песне, в каждой композиции своя история, которую вкладывал композитор, автор песни, слов.
Her kelimeyi düşünüyoruz ve her parçayı çalarken diyelim ki bir konserde 15 parça var, 15 hayat yaşıyoruz diyebiliriz. Her şarkının ve bestenin yazarın içine kattığı kendi hikayesi vardır ve her ne kadar ortak bir konu var gibi görünüyorsa da mesela aşk, dostluk, bahşetme konuları gibi aslında her şarkının kendi hikayesi vardır ve ben bağ kurduğumuzda bu mesajın dinleyicilere iletildiğini hissediyorum.
И мы, вроде бы, как бы есть одна общая тема, что да, мы говорим о любви, дружбе, прощении, даже скажем так. Но все равно каждая песня имеет свою историю. И в этом я чувствую, я знаю, когда мы соединяемся все вместе, что этот весь посыл, он идет в зал.
İnsanlar da bu samimiyeti ve sıcaklığı yakalıyorlar.
И люди, поэтому они чувствуют тоже нашу искренность и теплоту, и они нас встречают всегда очень радушно.
Ретро кеш Қазақстанның.
Retro Kvartirnik bu orkestranın Kazakistan'da turne yaptığı konserin adıdır. Programda pek çok kişinin bildiği ve sevdiği eserler yer alıyor. Erlan Besembayev orkestranın temel görevlerinden birinin sadece dinleyiciyi eğitmek, ona klasik müziğin sonsuz akışında rehberlik etmek değil, aynı zamanda modern eğilimleri de dikkate almak olduğunu düşünüyor. Müzikal Retro Kvartirnik bu senfonik müzik ve elektro gitarın eşliğindeki Kazak ve yabancı sanatçıların eserleridir.
Программа подобрана такая очень специфическая. Мы затрагиваем многие поколения, скажем, даже с моего детства, юности, и всем интересно на наших концертах. Но, как сказал философ, мыслитель, что
Program çok özel olarak seçilmiştir. Çocukluğumdan gençliğime kadar birçok kuşaklara dokunuyoruz ve böylece konserlerimiz herkesin ilgisini çekiyor ve bir filozofun dediği gibi sözlerin bittiği yerde müzik başlar. Müziğin dilinin çevrilmesine gerçekten gerek yok. İyi müzik, samimi performans her insanın kalbine ve ruhuna işleyecektir diye düşünüyorum. Bir keresinde Mihail Çehov bir gösterideymiş ve dilini tam olarak bilmiyorsa da performanstan gözyaşları içinde ayrılmıştır. Peki bizim en önemli görevimiz nedir? Bazen insan bir aşamada hayatın anlamını kaybeder. Fakat hayatta pek çok güzel şey vardır. Böylece anlamlarını kaybederek giren konserlerden insanlar ilham alarak ayrılıyorsa ve buraya dikkatlerini dağıtmak için geldiklerinde başına geldikleri olayların sadece bir aşama olduğunu fark ederek farklı insanlar olarak çıkıyorlarsa bizim görevimiz tamamlanmıştır demektir.
воодушевленные и думали, что нет, но это всего лишь какой-то этап. Но есть какой-то новый мир, и когда приходят они сюда, чтобы на какое-то время они чуть-чуть отвлеклись и вышли другими людьми.
Аталмыш оркестр тек имидждік жоба емес, сонымен қатар жас орындаушылар.
Bu orkestra sadece bir basit proje değildir. Aynı zamanda genç sanatçılar için yaratıcı bir laboratuvar gibidir. Erlan Bisenbayev burada hem orkestra şefi hem de yönetici. Ayrıca genç yeteneklere de mentorluk yapıyor. Gereksiz yaygara, sert sözler olmadan tam bir karşılıklı anlayış içeren provalar sırasında bir enerji ve duygu alışverişi oluyor. Herkes pozitif ve herkes müziğe olan sevgisine bağlı olarak ve unutulmayacak beste sunmanın özel biçimlerini bulmakla ilgileniyor.
Жаңа формаларды табуға асығады.
Эти песни выбираются по общему исходу, да?
Şarkılar genel sonuca göre seçilir. Ben beğendiğim şarkılarımı sunuyorum. Orkestra şefi de kendi şarkılarını sunuyor ve biz de düşüncelerimiz üzerinde anlaşıyoruz. Bir nevi kolaborasyon ve kendiliğinden yaratıcılık doğuyor. Kısa bir süredir çalışıyoruz ama harika bir geleceğimiz olduğuna inanıyorum. Çünkü müzisyenlerin hepsi genç ve parlak gelecek vaat edenlerdendir.
Потому что все музыканты, как вы заметили, все молодые музыканты и очень перспективные музыканты.
Her şeyin dijital olduğu hızlı bir çağda canlı ses insanlar için giderek daha ilgi çekici ve gerekli hale geliyor. Bu da son derece doğal bir süreç. Çünkü klasik müzikle rekabeti kazanabilmek için deyim yerindeyse müziğin her türünün klasik müzik kadar var olması gerekiyor. Canlı performans, canlı sanat saklanmanıza izin vermez. Her ses açığa çıkan bir sinir gibidir.
Как солист, я прям чувствую это.
Bir solist olarak burada kendi işimi gerçekten hissediyorum ve her insanın duygularına nüfuz etmeye çalışıyorum. Her performansımda herkese duygularımı, ne yaşadığımı, ne hakkında beyan ettiğimi, ne hakkında haykırdığımı aktarmak istiyorum. Yani performansımda sıradan bir metin yoktur. 1000 kişilik bir salon olsa bile orada bulunan her dinleyiciye sesimle, duygularımla nüfuz etmeye, fikrimi benimsetmeye, içimde hissettiklerimi onlara hissettirmeye çalışıyorum. Ve elbette bu belirli bir kişiye de ithaf edilmiştir.
Посвящается определенному человеку.
Aşk her şeye hükmeder. Nefesini tutarak yaratmaya çalışan da, ilham veren de ve sınırları zorlayan da odur.
Без любви нет музыки. То есть, когда есть рядом человек, которому можно посвящать какие-то определенные песни.
Aşk olmadan müzik olmaz. Yakınınızda şarkı ithaf edebileceğiniz biri varsa bu şarkıların içten, ruhtan geldiğine inanıyorum. O yüzden böyle bir ortamımız var. Sevgi olmadan, duygu olmadan müzik olmaz. Ben aşığım. Şarkıları belirli bir kişiye ithaf etmek çok güzel bir duygudur. Bundan büyük keyif alıyorum.
Определенному человеку это есть. Я получаю от этого очень большой кайф.
Ничего и нет. Без таких вот звоночков я же зверь-одиночка, промахнусь, вернусь, ночью не заметит никто.
Әннің де
Ekip kolektif olarak konser için eser seçme dürtüsünü gerçek hayattan eskizlerde ve tabii ki geçici hislerinden arıyor. Detaylara ve nüanslara dikkat edilerek oluşturulan konser programı dinleyicinin anılara ve hayallere dalmasını sağlayacaktır. Böylece neredeyse algılanamayacak kadar melankolik bir atmosfer yaratılıyor. Orkestranın felsefi tarzı projesinin adından da kaynaklanıyor. Çünkü her şey yalnızca duygulara dayanarak en küçük ayrıntısına kadar düşünülmüştür.
Когда ребенок рождается, всегда имя дается со смыслом, глубоким, философским, правильно?
Bir çocuk doğduğunda ona belirli bir anlamı olan bir isim verilir. Bu da katarsis kelimesinin bileşenlerinden biridir. Bu kelime Yunanca uyanış, arınma anlamına gelir. Acı çekerek deneyimler yoluyla ruh yeniden doğar ve bizim görevimiz insanları uyandırmak, hatta belki onları depresif bir durumdan kurtarmaktır. Dolayısıyla da bu katarsis kelimesinin bileşenlerinden biri tarsi demek. Peki kıyafetlerimiz beyaz renktir. Bu da semboliktir. Bizi diğerlerinden farklı kılan bizim çaldığımız repertuarımızla birlikte uyum sağlıyor. İnsan bu şarkının tanıdık olmadığını ama döneminin en iyisi olduğunu fark etmesin, hatta anlamasın diye her şeyi birbirine bağladık.
Может быть, эта песня не знакома, но она лучшая в своем периоде.
Музыка алғашқы нотадан ақ
İnsanların birbirleriyle olan ilişkilerini konu alan kısa ve hatta bir dereceye kadar histerik eserler ilk notalardan itibaren dinleyiciyi kendine çekiyor. Hayalinizdeki kurgu lirik karakterlerle istemsiz olarak empati kurmanızı sağlar. Onların görüntülerini ve duygularını bilinçaltınıza çizerler. Melodiler düzinelerce farklı hikayeyi taşıyor. Hüzünlü ve ilham verici, endişe verici ve umut verici.
Для чего люди приходят, скажем, в театр, на концерты филармонии, концертные залы? Во-первых, пообщаться между собой.
İnsanlar neden tiyatroya ve konserlere geliyorlar? Öncelikle birbirleriyle iletişim kurmaya, enerji alışverişinde bulunmaya, sıradan tanıdıklarla karşılaşmaya geliyorlar. Bu şeyler aralarında etkileşim olmadığında yaratıcı bir şey gerçekleşemez. Herhangi bir performans sergilendiğinde oyuncular bir karşılık bekliyor, değil mi? O da sizin etkileşiminizde ne kadar samimi olacağınıza bağlıdır. Bu nedenle biz burada resmi etkinliklerden uzaklaşmaya çalışıyoruz. Yani eski konser kalıbından çıkıyoruz. Böylece dinleyicilerin de bu performansın bir parçası olduklarını hissetmeleri için engelleri kaldırıyor ve onlarla iletişim kuruyoruz.
И общаться со зрителями, чтобы они чувствовали себя частицей вот этого действия, которое происходит на сцене.
Astana, рахмет! Спасибо большое!
Спасибо, друзья!
Спасибо большое, спасибо.
Спасибо.